Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ok oyunu oynuyoruz. Nasıl adını bilmiyorum aslında. Neyse bakarım sonra. Bak böyle mesela ben şu anda yüz yirmi dokuzuncu bölümdeyim. Mesela burada bir şövalye var. Şövalyenin kalkanını kırdık. Kafasına sıkınca öldü mesela. Bak ama eğer böyle karnına sıktığımızda dört kere vurunca ölüyor. Mesela direkt kafasına sıktık, ölüyor. Mesela buna bakın. Bak bak. Bak yanıma geliyor. La öldürecek. Düştü mesela. Siz eğer karnına vurursanız ama de, denize düşerse o kendiliğinden ölüyor zaten. Ama ben iyi bir nişancı olduğum için hepsine tek... Arkadaşlar bunu iki kere kafadan vurursanız ölüyor. Veya beş kere başka yerlerinden vurursanız ölüyor. Mesela bak ben iki kere kafasına vurdum, öldü mesela. Bak mesela böyle ünlemli şeyler olunca böyle bir şey yapıyorsunuz, bomba patlıyor. Ölüyor sonra hepsi. Bak mesela kafasına ok attım onun. Takla attı ölerek. Hadi bakalım. Ya, ya onu denize atma şansım var. Ben denize atmayı seviyorum ya. Bunu atamam ama. Ya ölsene. Neyse ben iyi bir nişancıyım, öldürürüm. E bunu mu öldüremeyeceğim? O kadar kişi öldürdüm, onu mu öldüremeyeceğim? Arkadaşlar böyle daha şeyler var, sopalılar var. Onlar en güçsüzleri zaten. Ya yani bu oyunda daha gelecekte bir sürü şey, yani bir sürü savaşçı gelecek yani. Ben bölüm geçtikçe daha güçlüler geliyor. Mesela ilk bölümde bana sopalı adamları vermişti. İlk bölümlerde sopalı veriyor. Ondan sonraki bölümlerde şövalye geliyor. Sonra şey, o büyük adam geliyor. O biraz önce denize attığım büyük adam geliyor. E sonra zaten bir de en son olarak baltalı geliyor. Onu da çıkardım ben ama bende en son olarak o geldi. Yani bu oyunu bilen vardır yani belki. Bilmiyorum ama güzel oyun, ben oynuyorum. Mesela her beş bölüm yaptığımızda böyle şey oluyor. Böyle bunlar kadına doğru yürüyorlar. Bizim amacımız da zaten kadını kurtarmak. Mesela bak, kadının şeyini çözdük mesela. Bağlamışlar kadını. Çözdük ve kurtardık kadını. Ama bazı bölümlerde de kadını almıyorlar. Yani kadını kurtarmamız gerekmiyor yani. Mesela bir önceki ve bir önceki bölümde kurtarmadık değil mi? Çünkü kadın yoktu. Yani.
Adamlar hem de çok değişik bir şekilde ölüyorlar. Ya kafana sıkınca niye takla atıyorsun ki? Bak kafasına sıkacağım. Sıkamadım. Şununkine sıkayım. Oo, takla atmadı ama burnundan, neyse söylemeyeyim. İğrenmeyin. Kafasına atamadım ya. Oo ya. Şunu direkt öldüreyim. Of, neyse görmeyin siz. Bak iki kere kafasına sıktım, öldü o da. Geçtik. Ok bitmesin. Arkadaşlar ok bitmiyor bunda bu arada. Ne kadar atarsanız atın bitmiyor. Siz nereye doğru parmağınızla dokunursanız zaten ok oraya gidiyor. Mesela bakın ayağına dokundum, ayağına gitti. Kafasına dokundum, kafasına gitti. Mesela şunun kafasına sık dokundum, kafasına gitti. Mesela bak yine kafasına dokundum, kafasına gitti. Mesela bak buna dokundum, buna gitti, öldü ikisi de. Bak mesela bu şövalye arkadaşlar, bakın. Bu şövalye ikinci olarak geliyor. Zaten oynayanlar bilir. Evet. Bu oyunda arkadaşlar bölüm sınırı yok. Yani isterseniz bin, istiyorsanız üç bin. Nereye kadar geldiyseniz oynayabiliyorsunuz. Öyle biliyorum ben. Ama belki şeydir. Arkadaşlar bölüm istediğiniz kadar oynayabiliyor musunuz? Yoksa bir bölüme kadar mı? Bilenler lütfen yorumlara yazsın çünkü ben bilmiyorum. Evet, buna geçelim. Zaten çok basit bu bölümler yani nedense. Sadece uzun sürüyor ama basit. Mesela al, al. Neyse. Uğraştırmayın beni. Bir dakika bak. Sıktım kafasına mesela. Bak bunun kafasına sıktım. La yanlış yere attım. Bak bunun da kafasına sıktım. Değişik bir şekilde ölmedi ama normal öldü ya. Bak ta nereden headshot attım adama. Öf ya, ne güzel kafasına giriyor. Şunları kırmak çok hoşuma gidiyor. Neyse. Of. Kafasına gir. Neyse. Bu da öldü. Son adam bu. E, arkadaşlar şey de olabiliyor. Böyle siz buna vurduğunuzda o okla bu tahtalara yapışırsa sizin şey yapmanıza gerek yok. Mesela siz onun ona beş kere sıktığınızda öldürebiliyorsunuz ya.
Yani şey oluyor bunda da. Mesela siz bir kere sıktınız, arkadaki tahtaya yapıştı. Ölüyor zaten. Evet, bir, bir de arkadaşlar bunların eğer şeyine öldürmek istiyorsanız kafasına sıkacaksınız. Ama kafasına sıkamıyorsanız dört kere yanına sıkınca mesela buna bak. Bak yapışacak şimdi. Yapışmadı. Bak yapıştı, öldü. Evet, bunlar öldüğünde zaten anlıyoruz. Çünkü gri oluyorlar farkındaysanız. Biraz önce yani adama headshot attım uzaktan. Neyse. Bakın. Mesela bak. Öldü ya bak. Gri gösteriyor. Anlayalım diye. Hadi bakalım. Ya seni öldüreyim, işim azalsın. Evet. Öldü. O zaman arkadaşlar şimdi son bölümümüzü oynayalım. yüz otuz beş mi oynuyoruz? Evet. yüz otuz altıya gelince bırakalım arkadaşlar. Bak denize düştü, öldü. Mesela bak ben başta bu sopalı adamlardan geliyor. Kızı kaçırıyor bu bölümlerde tabii ki. Bak mesela patlattım, uçtu. Evet, hadi üçünüzde de bay bay. Aa, öldüremiyorum. Heh, öldü. Tamam. Ya bir dakika. Ah, öldü bu da. Ya bir ta siz kaç tane kız kaçırmışsınız böyle? Allah'a şükür bitiyor bölüm yani. Bir saattir adam öldür öldür bıktım. Git lan buradan. Git lan, gelme. Nereye gidiyorsun, al. Al. Ölsene. Öl lan. Öl. Öl bir kere daha, hadi vurayım. Ya yetti lan, git şu. La, biraz önce headshot atıyordum, şimdi vuramıyorum. Evet, bölüm bitti. Arkadaşlar o zaman oyunumuzun sonuna geldik. Bir daha bu bölümlerden istiyorsanız kanalıma like at. Ay, bu videoya like atıp kanala abone olun. Arkadaşlar bu videodan istiyorsanız, yani bu oyunun videosundan bir daha istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.